Gel sana bir sarılayım kızım. Çoktandır sarılmadık seninle. Oh canım. Meleğim. Oh. Dünyalar güzeli kızım. Çok korktun mu bomba patlayınca?
Korktum tabii de. Hazal denize düşünce daha çok korktum.
Güzel kızım. Her şeyi görüyorum. Hazal sana hiç iyi davranmıyor. Sürekli seni tersliyor. Farkındayım.
Yok baba, önemli değil. Ya ben anlıyorum onu.
Biliyorum bir tanem, sen anlayışlı, vicdan sahibi bir kızsın. Canım benim. Hayranım bu yanına senin. Ama artık kendini suçlamaktan vazgeç. Tamam mı? Hepsi bir kazaydı. Canım benim, kazaydı. Sen bilerek, isteyerek böyle bir şey yapmadın ki. Herkesin başına gelebilir. Hazal iyileşecek, yürüyecek.
Baba ne olur yürüsün artık ya.
Güzel kızım benim. Sana söz veriyorum. Her şeyi yapacağım. Dünyanın neresi olursa olsun götüreceğim ve Hazal yürüyecek. Merak etme. Lütfen. Ayrıca Hazal'ın sana böyle davranmaya hakkı yok bir tanem. Hiç hakkı yok. Ben her şeyi görüyorum bir tanem. Seni çok tersliyor. Ayrıca küçük bir çocuk değil o. Artık kocaman bir genç kız. Ayrıca cin gibi biliyorsun. Bununla konuşacağım uygun bir zamanda. Şu şoku atlatsın biliyorsun. Çok kötü şeyler yaşadı.
Baba ben her şeyin farkındayım, bunları bana anlatmana gerek yok gerçekten.
Tamam, ben de bunu biliyorum. Ama yine de söylemek istedim. Hazal şu şoku atlatsın. Bu son yaşadığını. Ondan sonra Hazal'ı karşıma alacağım. Uygun bir dille konuşacağım bir tane. Tamam mı? Sizin ikinizin kardeş olduğunu söyleyeceğim. Sana dikkatli davranması gerektiğini söyleyeceğim. Gülme öyle. Siz kardeşsiniz yani. Hayat sizi garip bir şekilde bir araya getirdi. Ayrıca bu kötü bir şey değil bir tanem. Bir nimet. Bir kardeşin daha oldu. Düzelecek, merak etme. O senin yaşadığın gibi yaşamadı. Çok kötü şeyler yaşamış. Düzelecek, anlayacak, olgunlaşacak. O zaman bak göreceksin. Hem kardeş hem arkadaş olacaksınız. Söz sana, tamam mı? Üzme kendini. Bir daha sarılalım mı? Oy hayatımın biriciği. Oy.
Anneciğim bir şeyler hissediyor musun? Şimdi?
Ya anne bırak, boşuna uğraşma, hissetmiyorum.
Aa, olur mu hiç öyle şey?
Anne yeter, hissetmiyorum, yapma.
Tamam.
Hadi gel ye.
Anne bana bir ayran yapar mısın?
Kızım yaparım da Emine Hanım'a söylesen daha doğru olur.
Yok hayır, ben senin yapmanı istiyorum. Hem seninki daha güzel oluyor. Böyle fesleğen falan koyuyorsun içine. Emine teyze öyle yapamıyor.
Tamam. Prensesim benim.
Bir şey mi istediniz?
Ha, e, Hazal ayran istemişti de.
Ben hemen yaparım.
Yok ben yaparım, siz yoğurdu çıkarın.
Olur mu öyle şey? Siz zahmet etmeyin. İki dakikada hallederim ben. Tuz da ekleyeyim mi?
Olur. Fesleğen de koy.